Değerli izleyenler, bugün bu güzel törenle başladık yayınımıza. tv100 ekranlarındayız. Ben Gizem Çetin. Haberde gün ortasıyla karşınızdayız efendim. Haftanın son iş günündeyiz. Tarih 17 Haziran 2022, günlerden Cuma. Gündemimiz bir hayli yoğun. Ama bugün öncelikli gündemimiz hem karne alan miniklerimiz hem de yarın gerçekleştirilecek olan YKS sınavı var biliyorsunuz ki heyecan dorukta. Eğitim uzmanları da yayınımızda olacak. Bütün bu konular eline boyuna masaya yatırılacak. Ama şimdi bir okuldan bir karne heyecanını daha ekranlarınıza getirmek istiyoruz. Şimdi bugün yaklaşık 18 milyon öğrenci karne alıyor. Evet Gülay, görüyoruz arkandaki coşkuyu. Hemen sözü Gülay Alaca'ya bırakalım. Gülay.
Evet Gizem, şu an Beyoğlu'ndaki bir okuldayız. Gerçekten seni duymakta zorlanıyorum çünkü okulda coşku büyük. Bir sezon boyunca çocuklar ders yaptılar. 2021-2022 yılı eğitim öğretim yılı tam 6 Eylül'de başlamıştı. Tabii kritik bir yıl oldu aslında. 1,5 yıl aradan sonra çocuklar okullarına döndüler. Pandemi gölgesinde başlamıştı. Başlayacak mı başlamayacak mı derken eğitim öğretim yılı başladı veya tekrar devam edecek mi, bitecek mi, tekrardan uzaktan eğitime geçilecek mi derken eğitim devam etti. Bir önceki yıllarda olduğu gibi işte o eğitim öğretim yılının bugün sonuna gelindi. 18 milyon öğrenci Türkiye'de bugün karne alacak. Şimdi bazıları aldı, sabahçılar karnelerini aldı. Bazı okullarda karneler alındı ama bazı okullarda tabii öğrenciler alacaklar. Şimdi bulunduğum okulda da aslında öğrenciler karnelerini aldı. Bu coşkuyu da bu arada size göstermek istiyorum. Burada karneler alındı. Güzel bir tören yapıldı ve o törenden sonra artık çocuklar şimdi birazdan dağılacaklar. Gördüğünüz gibi ellerde karne var. Herkes mutlu görünüyor. Nasıl karneler? Mutlu görünüyorsunuz ama nasıl?
Çok güzel. Çok heyecanlıydım. Çok
Bakalım mı karnene acaba nasılmış? Şöyle bir puanlarını göster bakalım bize. Evet, seni tebrik ediyorum. Çok iyi. Yani hepsi pek iyi.
teşekkürler.
Nasıl geçti peki yılınız? Nasıl geçti senin yılın?
İyi geçti yani, pek de böyle bir şey beklemiyordum açıkçası.
Nasıl bir şey beklemiyordun acaba?
Yani genelde karnelerim hep böyle fazla çok iyi olmuyordu yani. Böyle
Bu yıl mı iyi oldu? Dersleri bu yıl mı düzelttin sen?
yani aslında bu yıl düzeltmedim de bazen bayağı fazla kötü oluyordum, karne olarak değil de normal sınıf içinde kötü oluyordum, bir ara iyi oluyordum.
Ama şu anda çok iyi. Şu anda çok iyi karnen. Gerçekten seni tebrik ediyorum.
Herkesi çok seviyorum, iyi tatiller.
Peki biz de sana iyi tatiller dileyelim. Evet, koca bir yıl geçirdi çocuklar. Zorlu bir süreçten geçtiler. Maskeler takılıydı çocuklar. İlk kez hayatlarında, ilk kez tabii tarihte ilk kez görülen bir şeyi yaşadılar. Maskelerle ders yapmak zorunda kalmışlardı.
İşte kısa bir süre önce maskeler kalktı ve maskelerden sonra da eğitim devam etti. Şimdi de işte o eğitim öğretim yılının sonuna gelindi. Şimdi burada gördüğünüz gibi öğrenciler farklı folklor kıyafetleriyle buradalar. Onlar da tören düzenledi ve folklor oyunları oynadı. Hemen onların da karnelerine bakalım. Evet, karnen senin de çok iyi. Tebrik ediyorum seni de.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Yani <laughs> özleyeceğim okulu.
Peki yüz yüze eğitim mi sence, uzaktan eğitim mi?
Yüz yüze eğitim. Yani tercihim o olur. Arkadaşlarımı, öğretmenlerimi canlı görüyorum.
Peki inşallah bir daha bunu yaşamayız diyelim. Tabii artık pandemide de yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Artık umarım bir daha yaşamayız. Artık eğitim öğretim yılı işte her zamanki gibi böyle olur. Yani yüz yüze eğitim olur. Evet, öğrenciler sevinçli. Herkesin karneler ellerinde. Birçoğunun baktığımızda karnesinin iyi olduğunu görüyoruz. Belki şuna da bağlayabiliriz. Çocuklar okullarını çok özlemişlerdi. Onlar için uzaktan eğitim çok zordu. Aslında birçok kişinin, ki bunu psikologlar da hocalar da söylüyordu. Aslında birçok kişinin o yüzden dersleri bozulmuştu. Eskisi gibi değildi ama bu yıl öyle görünüyor ki çocuklar dersleri toparladılar, mutlular ve artık karneleri aldılar. Artık Eylül'de yeni sezon başlayacak onlar için. Ancak bugün için artık son ders zili en azından bu okulda çaldı ve diğer okullarda da bugün son ders zili çalacak. Evet, şu anda Beyoğlu'ndaki okuldan artık sözü stüdyoya bırakalım Gizem.